Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Kuzey Gürol var. Kendisi altı senedir Kanada'da yaşıyor. Bizim de yaklaşık bir yedi sekiz senelik bir arkadaşlığımız var galiba.
Daha uzun ya. Bir on iki on üç yıl olmuş olabilir.
Daha uzun yani bizim çok eski bir arkadaşlığımız var. Aynen altı yıldır Kuzey dediğim gibi Kanada'da yaşıyor. Bu videoda hem bazı anlarda düşüneceğiz, bazı anlarda güleceğiz, bazı anlarda da şaşıracağız. Sağ ol yani, anladın mı?
Evet.
Onun dışında işte Türkiye'de bazı şeyler Kanada'ya göre nasıl, Kanada'da bazı şeyler Türkiye'ye göre nasıl, bunları tartışacağız. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi ilk olarak sen lise üçü burada okuyup oraya gittin.
Evet. Aynen.
Kanada'da ama lise ikiyi tekrardan okudun. Ay lise üçü tekrardan okudun pardon, aynen.
Lise üçü tekrardan okudum. Aynen.
Peki hangi lisedeydin?
Eee, Mount Douglas diye bir lisedeydim Victoria'da.
Bilmeden sordum.
Eee, <laughs> bu B C'de bulunuyor. Vancouver'ın hemen yan tarafında. Kanada'nın en e, batı tarafında bulunuyor. Eee, buradan uçakla gitmeniz yaklaşık bir otuz saat falan sürüyor. Çünkü çok uzak olduğu için asla e, direkt gidemiyorsunuz. Her şekilde bir iki üç aktarma yapmanız gerekiyor.
Anladım. Oradan mezun olduktan sonra?
Oradan mezun olduktan sonra orası çok küçük bir ada e, şehriydi.
Hı hı.
Orada hiç yaşamaya alışamadım çünkü İstanbul'da doğdum büyüdüm. E, dedim yani Kanada'da hani büyük bir şehirde yaşamam lazım dedim.
Yani bize göre.
Çünkü mesela bir kere telefonum bozuldu ve şehirde hiç Apple Store yoktu. Vancouver'da bir Apple Store'a gitmek zorunda kaldım. Bu da benim için bir altı yedi saat falan bir sürdü yani.
Çüş.
Hani
Biz buradan Zorlu'ya giderken üşeniyoruz.
o yüzden e, metropol bir şehirde yaşamam lazım dedim ve Toronto'ya geçtim. Liseyi bitirdikten sonra.
Güzel. İyi, mantıklı bir fikir bence.
Şu an oradayım.
Peki şu an hangi ok- üniversitedesin?
Şu an George Brown diye bir kolejdeyim. E, son sınıftayım.
Ben üniversite diyorum, adam kolej diyor kanka ya. Baksana farka ya. <laughs> Hani nasıl, ne yapayım? Hangi bölüm okuyorsun?
E, Business Management diye geçiyor ama Türkçe sanırım işletme yönetimi.
Aynen. Ha, aynı bölümü okuyorsunuz bir nebze yani.
Ben aynı bölüm.
Arkada Erman ve Yiğit var arkadaşlar bu arada. Erman da bilgide işletme okuyor.
Aynen.
Bir nebze sizi, seninki biraz daha süslendirilmiş hali gibi.
Büyük ihtimal aynıdır ya.
Aynı aynı. Bizimki de business management diye geçiyor.
Aynen, büyük ihtimal aynıdır. Önceden kendi tek başına bir evdeydin.
Aynen.
Sonra kız arkadaşınla eve geçtin.
Evet.
Sana güzel bir hayat diliyorum gerçekten şu an.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani Kuzey her İstanbul'a geldiğinde biz bize anlattıklarıyla üzülüyoruz. Bu videoyu çekmeden önce de yani cidden oturduk ve bayağı şey çok üzüldük.
İntihara meyilim artıyor yani.
<laughs> Aynen, gerçekten sinirlerimiz bozuluyor. Şimdi ilk olarak şunu soracağım. Türkiye'de kolay olup Kanada'da zor olan şeyler ve tam tersi. Kanada'da kolay olup Türkiye'de zor olan şeyler. Ya bunu örnek mesela eğitim sisteminden, sağlık, işte bizim gençler için hani İstanbul'da rahatça yapabildiğin ama Kanada'da yapamadığın veya ne bileyim işte eğlence sektöründe burada nasıl, orada nasıl, bize bunları anlatır mısın?
Hı hı. Kanka şöyle diyeyim. Türkiye'de kolay olup Kanada'da en zor olan şey, hani ben lise çağımı da orada geçirdiğim için bunu birebir yaşadım. Orada yaş sınırı on dokuz alkol için. Eğer on dokuz yaşının altındaysanız asla bir bara gide- gidemiyorsunuz ya da böyle bir bira almaya gidemiyorsunuz. Yani resmen on dokuz yaşına kadar sadece hani Starbucks'a gidip kahve alabiliyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bu Türkiye'de çok daha kolay. Yani ben Kanada'ya gitmeden önce burada hani on beş on altı yaşındayken arkadaşlarımla hep kulübe gidiyordum.
Evet.
Bara gidiyordum.
Evet, biz de yapıyorduk öyle şeyler ya.
Hani hani tekilacılara falan <laughs> gidiyorduk. Yani Yusuf'la da çok beraber gitmişliğimiz var.
<laughs> Bodrum.
Yani bunu Kanada'ya bir gittim en başta lisede. Hiçbirini yapamadım. Sadece evde oturuyordum yani. Tam tersine de gelecek olursak ya aslında Kanada'da <laughs> yani çok fazla zor olan şey yok açıkçası. Hayat çok rahat. Ama Türkiye'de daha kolay olan...
Yani tam mesela ben sana şey sorayım. Şey dediğini hatırlıyorum. Bara gitsen bile on dokuz yaşın altındaysan alkol alamıyormuşsun.
Ha, aynen aynen.
Yani vermiyorlarmış ve dokuzdan sonra seni şutluyorlar.
Şimdi şöyle şöyle bu B C'de böyleydi. Toronto'ya geçtiğimde hani onu çok yaşamadım çünkü yaşım artmıştı. Liseyi okuduğum yerde seni sadece dokuza kadar bara alıyorlar. on dokuz yaşının küçük, on dokuz yaşından küçüksen böyle bileklik takıyorlar bileğine.
<laughs> Çok o bileklik çok kötü bir etiketsin yani direkt onunla.
Ee, işte sen dok- <laughs> dokuza kadar alkolsüz içecek böyle böyle patates kızartması, tavuk falan yiyip takılabiliyorsun. dokuzda seni şutluyorlar. Direkt.
Ya o, o çok
Velet muamelesi görüyorsun.
Aynen öyle.
aynen gerçekten velet muamelesi görüyorsun yani.
Aynen öyle.
Ve yani ben mesela şey olsun istemezdim. Üstüne saat ya böyle sayıyorsun saat dokuz oluyor ve tam dokuz olduğu gibi peki böyle hadi kardeş senin vaktin bitti.
Aynen, zaten gezen bir güvenlik gibi bir şey oluyor. Hani o anında seni hani uyarıyor çıkmaya, hani çıkmak istemezsen, itiraz edersen biraz zorluk çıkarıyorlar yani.
Çok kötü ya saat dok saat dokuz oluyor ve bekliyorsun yani biri seni artık bu mekandan çıkartsın diye.
Ensenden tutup kapıya koyuyorlar. Zaten öyle mekanlarda hani on dokuz yaşından hani yaşından küçük gidersen o bileklikle bütün gözler üzerinde oluyor zaten.
Evet o çok kötü bir etki. Yani bizim mesela buradaki otellerde de barlarda alkol almasın diye on sekiz yaş altı şeyi takıyorlar.
A- aynen öyle.
Yani takıyorlardı. Gerçekten çok kötü bir durum. Peki sağlık konusunda mesela Türkiye'de şimdi ben insanlardan duyduğum kadarıyla söyleyeceğim.
Sağlık.
Yurt dışında yaşayan çoğu insan bana şey diyor. Hani Türkiye'nin sağlık sektörü gerçekten çok iyi diyor. Hani her açıdan doktorlar çok iyi, su- sunulan hizmet çok iyi diyorlar. Bu senin gözünden nasıl? Bir de oradaki sistemde nasıl?
Ee, o şöyle, Türkiye'de genelde özel hastaneye gidersen cidden yüksek bir meblağ ödediğin için sana çok iyi bakıyorlar. Hani otel muamelesi görüyorsun. Yani orada şöyle diyeyim, sen atıyorum gittin bir gün yolda yürüyorsun, düştün, burnunu kırdın. Hastaneye gittin hemen arkasından. Senin burnunu diktiler, işte birçok işlem yaptılar falan. Bir kuruş ödemeden hastaneden elini kolunu yürüyerek çıkıyorsun.
Bu devlet hastanesinin devletin şey yaptığı hastane mi?
Çünkü yok, her hastanede böyle.
E, özelde de böyle.
Evet, çünkü e, şey denen hani nasıl diyeyim, free healthcare diye bir şey var. Eğer Kanadalıysan ya zaten orada çok özel e, veya devlet hastanesi diye bir ayrım yok. Hani <laughs> devlet hastaneleri buradakiler gibi böyle dolu olmuyor. Hani oranın <laughs> hani oranın Acıbadem'i gibi oluyor devlet hastaneleri.
Sen bizde bir gel. Güzel.
Gidiyorsun, elini kolunu sallayarak çıkıyorsun. Burada öyle değil maalesef.
Burada değil yani.
Burada ben şimdi bu- burnumu kırsam burada hastaneye gitsem bir yirmi otuz bin veririm büyük ihtimal.
Çok iyi bir para verirsin. E mesela biz Kartalkaya'da ben omzumu kırdım. Ay, omzumu çıkarttım.
Oha.
Kırdım ya <laughs> valla. Parçaladım omzumu.
Omzum parçaladı.
Omzumu çıkarttım. Hatta onun videosunu da yaptık. Erman da şu an burada. Erman da sakat ayağıyla oturuyor. Kartlara koyarım. Oradan ona gidip izleyebilirsiniz. Nasıl sakatlandığımız komikler falan filan var. Sa- çıkarttım omzumu. Hastaneye gittik. Bolu.
Devlet hastanesi. Tam olarak adını hatırlamıyorum. Ya beş dakikada bir ambulans geliyor. Birinin bacağı çıkmış, birinin kaşı patlamış. Bir... Yani bizim hastanede böyle şeyler var. O hem devlet hem özel olması bence çok güzel bir şey yani. Fakat ben ya burada asla Türkiye'nin sağlık sektörünü kötülemiyoruz bu arada. Öyle bir şey yok. Sadece farklardan bahsediyoruz. Peki eğitim sisteminde?
Eğitim sisteminde şöyle, orada e, çok fazla bir yabancı öğrenci durumu var. Çünkü zaten Kanada'nın çok uzun bir geçmiş tarihi olmadığı için zaten ülkenin çoğunluğu, yani neredeyse hepsi başka ülkelerden gelme.
Hı hı.
İşte böyle olduğu için de yabancı öğrenci de çok geliyor işte benim gibi. Eğer oturma izniniz varsa P R deniyor buna. Domestik oluyorsunuz. Zaten vatandaşsınız da domestik oluyorsunuz.
Ne demek oluyor domestik, onu açıklayabilir misin sağ ol.
Domestik demek de yerli demek. Hani oranın vatandaşı ya da hani oranın yerlisi demek.
Heh. Hı hı.
Öbürü de international, hani yabancı öğrenci olarak geçiyor. Eğer e, domestikseniz okulun benim programımın dönemi aylık bin beş yüz dolar. Ben international olduğum için bana mesela sekiz bin dolara denk geliyor. Hani böyle bir fiyat farkı var.
Ya bu böyle bir şey yapmaları bence ya çok, ama onlar için yani Kanada burada kendini düşünüyorsa okey, onun için çok güzel bir şey.
Çok yani ama işte aynen öyle, hani oradan oradan kazanıyorlar.
Aslında yani yerlisine iyi bir şey yapıyor. Sen diyor yurt dışından gelip okuyacaksan da sana gel bu diyor.
Aynen öyle. Ve hani eğitim konusu
Biz de mesela bursuna aynen bunu koy.
<laughs> ona bir racism.
<laughs> Evet.
No to racism. Yani şöyle bir de hani eğitim farkı da yok yani. Hepimiz aynı sınıftayız. Benim yanımda oturan kişi domestik olabiliyor. Hani hani herkes aynı sınıfta.
Hı hı.
Tek fark ödediğimiz birim. Hani onun dışında hiçbir fark yok.
Peki şimdi sen Türkiye'de de eğitim gördün. Lise üçe kadar olsa da bir eğitim gördün.
Aynen. Evet.
Kanada'da da hem lise hem üniversite koleji gördün. Çok pardon, özür diliyorum.
Evet.
Gerçekten şu çok büyük bir fark eğitimde diyebileceğim şey var.
Eğitim sisteminde şöyle bir fark var. Burada benim okuduğum okulda eğitim sistemi şöyle. Her gün sekiz ders, haftada beş gün farklı sekiz ders. O burada siz sınıfta kalıyorsunuz. Öğretmenler gelip gidiyor. Orada öğretmenler sınıfta kalıyor. Siz de sınıf değiştiriyorsunuz.
Hı.
Ve her dönem bir sömestr aynı dört dersi alıyorsun her gün. Mesela benim dört tane dersim vardı. Beden eğitimi, işte bir gün fen vardı. Bir gün böyle İngiliz edebiyatı gibi bir şeyim vardı. Bir gün de ne vardı? Biyoloji tarzı bir dersim vardı. Tam hatırlamıyorum. Haftanın beş günü aynı.
Hep aynı.
Haftanın beş günü beden eğitimi. Çok iyi değil mi?
Haftanın beş günü beden eğitimi ne, ne öğrendin yani?
<laughs> Bir gün futbol oynuyoruz, bir gün basket oynuyoruz. Okulun spor salonu vardı. Nasıl yani?
Yani bir haftanın beş günü beden eğitimi tatil.
İşte değil ona göre ama yok.
Bildiğin tatil. Okula gidip kafa değil kafa dinleme.
Ama yok cidden işte kafa dinleme yok. Hoca yoklama falan alıyor. Yani senin bildiğin at katılman lazım.
E tamam yoklamazsın. Şimdi kanka şimdi neye baz alarak konuşuyorum? Bizde beden dersleri nasıldı?
Yatıyordum oğlum ben beden eğitimi dersinde minderlerle.
Ay <laughs> yatmayı geç.
İşte orada öyle değil.
Hoca yoklamayı alırdı. Bir tane gönüllü, bir tane böyle hep Fırıldak olurdu sınıftaki.
Hı hı.
Ona derdi ki al bedene, beden salonunun anahtarını, serbestsiniz.
İşte öyle değil.
Biz iki saat veya hadi en kötü yalandan bir tur koşu yapardık. Hadi bir iki tur ısının. İki tur ısındırırlardı, sonra serbestsin.
İşte orada öyle değil.
Kızlarla voleybol oynayan erkek tripleri, basket oynayan erkek tripleri, kızlar kendi aralarında dedikodu.
Orada nasıl biliyor musun?
Böyleydi yani.
Orada bir direkt sınıf başladığı gibi zaten değişiyorsun. Kocaman böyle basket sahası var, spor salonu falan var. Böyle tek böyle yan yana bir sıra halinde diziliyor herkes. Hoca direkt yoklamayı alıyor. Sonra diyor ki bugün beyzbol oynuyoruz diyor. Dışarı çıkıyoruz. Senin o sopayı eline alıp o topa vurman gerekiyor. Yoksa hoca sana puan vermiyor.
Tamam.
Hani sen öyle şey yok. Ben orada voleybol oynayayım bunu yapayım yok.
Okey.
Ama bak senle ben mesela sporu sevdiğimiz için böyle. Normalde mesela bir tane <laughs> Evet ben de biraz kilo aldım.
Aynen kanka, sporu gerçekten çok seviyoruz. <laughs> Baksana dediği şeye bak. <laughs>
<laughs> Şimdi fen dersinden daha çok seviyorsun ama sonuçta.
E tamam tabii ki de okey.
Ama bak mesela başka bir kız fen dersini daha çok seviyor atıyorum mesela.
Hı hı.
Ee, beyzbol oynamaya göre anladın mı?
Onun için kötü. E tabii bizim için, bizim mentalitede olan insanlar için kötü.
Hani hani aynen öyle. O yüzden hani senin katılman gerekiyor. Hani öyle hiçbir beden dersine girmeyip sene sonu yüz almıyorsun. Hani kalan o çok oluyor.
Ya bir şey olsa olacaksa da yine öyle olsun. Sen diyorsun ki beyzbol oynatıyorlar. Benim lisemde bahçe yoktu. Binaydı abi benim lisem. Yani son bir buçuk ay kala falan bir tane basket potası getirdiler yalandan. Bütün gün ona gittik, şu kadar mesela buradan şuraya şöyle atıyorsun o kadar kanka, başka bir alanın yok yani. Ekstrası yoktu.
Benim strength diye bir dersim vardı. Direkt şey fitness dersi. Kanka haftada beş gün bu son dönemimdeydi hatta. Direkt sana e, bir program çıkartıyorlar. Bildiğin personal trainer gibi bir bizim hocamız vardı. Böyle yaşlı bir hoca. Herif sana program çıkarıyor. Haftanın beş günü okul spor, okulun spor salonunda basıyorsun. Ciddiyim, sıfır şaka.
Ağlayacağım ya.
<laughs> Harbi çok.
Programımı bir gün gösterebilirim hatta.
Nefret ediyorum hayatımdan.
Ya peki bana şunu, yani ben bunun cevabını yüzde yüz biliyorum. İnsanlar da ben de bu ya bu kadar ufak detayları bildikten sonra bile hani buna onay vereceğinizi düşünüyorum. O da şu: Kanada'da okumaya gidilir. Yaşamaya gidilir.
Gidilir kesinlikle.
Gidilir yani.
Gidilir. Eğer soğuğa alışıksanız ya da soğuk seviyorsanız kesinlikle gidin.
Neden gidilmesin ki? Şimdi ben tek başıma yaşıyordum.
Hı hı.
Ee, üniversite hayatımız vardı bizim bir ara. Üniversite hayatımız varken <laughs> tek başıma yaşıyordum. Ee, o sırada şimdi ben mesela markete gittiğim zaman, şimdi ayıp olmasın, iki yüz iki yüz liralık bir alışveriş yapıp eve döndüğümde masayı dolduramıyordum.
Hı hı. Hı hı.
beş parça şey almışım, iki yüz elli lira para vermişim. Ne yapacağım şimdi diye düşünüyordum. O sende nasıl oluyor?
Şöyle et ve tavuk çok ucuz orada. Orada meyve sebze biraz daha pahalı. Mesela ben bir kilo tavuk göğsünü böyle dört veya beş parça halinde yedi dolara falan alıyorum. Veya <laughs> işte beş yüz gram kırmızı et mesela antrikot tarzı etler yedi sekiz dolar falan oluyor.
Benim moralim çok bozuluyor.
Tavuk et. Tavuk etten pahalı lan neredeyse.
Genelde öyle oluyor zaten.
Benim moralim aşırı bozuluyor.
Yani şöyle diyeyim hani elmanın mesela kilosu beş dolar oluyor.
Ama aynı mesela beş yüz gram et de beş dolar oluyor. Hani e, meyve sebze pahalı. Bir de genelde genelde şöyle
Yemem lan, yemem lan elma.
Yemem.
bir şöyle bir kültürleri var.
Ete abanırım abi.
Hani bizdeki böyle manavdan alayım falan diye bir kültürleri de yok. Mesela adam beş yüz gramlık ıspanağı böyle paketliyor. Sana paketi alıyorsun.
Ya sen bir nevi yani tek seferlik gibi bir şey veya atıyorum yani iki gün onu ye, ondan sonra tekrar gel al.
Ha, aynen mesela. Aynen öyle.
Bizde hurra! Hangisini alırsam?
Oranın kültürü şey böyle salatayı direkt paketle satıyorlar. Hani herif direkt böyle içine havuç, işte e, kırmızı lahana, işte göbek salata hepsini atmış.
Hazır. Yani biz seçici bir ülkeyiz.
Onu böyle beş dolara satıyor mesela.
Biz seçici bir ülke olduğumuz için ben, ben mesela gidip almam. Çünkü niye ben mesela lahana sevmiyorum.
İşte ama o, onun olmayanı da çok var. Hani milyon çeşit.
Ya onu da yapıyorlar. Tamam tamam onu da yapmışlar. Tamam yani artık ne diyeyim.
İşte adamlar her şeyi her şeyi her
Nasıl karşı çıkabilirim
Kanka bir
şeyi
artık yani daha fazla.
reyon var buradan evin sonuna kadar.
<laughs> İşte anladın mı?
İstediğin her şey var.
Bizde
her şeyi pratiğe dökmüşler artık.
evet. Orada gerçekten her şey pratik.
Yani adam zaman kaybı yok yani.
Aynen öyle.
Adam hayatları aşırı değerli adamların zamanları. Adam diyor ki salatayı kesip doğramakla bile uğraşma. Hemen al, koy tabağa ye yani.
Aynen öyle.
Kanka zaten öyle olması gerekiyor.
İşte adamların hiç kaybedecek zamanı yok yani.
Öyle olması gerekiyor.
Biz o sofrayı kur sabah akşam ziyafet.
Biz o <laughs>
Lan oğlum bir kalk lan sofradan da bir şey yap yani.
Aynen öyle. Vallahi benim gerçekten
Ama yemek kültürleri çok kötü. Genelde hep fast food yiyorlar.
değil mi?
Evet.
Ya bizim Türkiye'nin mutfağı çok güzel.
Yani ben var ya hani buraya gelmemin en büyük sebeplerinden biri hani cidden yemek.
Ben gerçekten inanılmaz. Bir de anne yemeği. Anne yemeği de çok harika bir şey gerçekten.
Evet, anne anne yemeği çok güzel. Aynen öyle.
Allah'a şükürler olsun.
Yani orada yani resmen orta boy aldığım bir şey Türkiye'de büyük diye geçiyor. Hani mesela ben Starbucks'ta çalışırken şunu da fark ettim buraya geldiğimde. Buradaki o venti en büyük boy e, Kanada'da orta boya eşit. Hani mesela ben
Kanka bizde doyumsuzluk diye bir şey var çünkü bu ülkede.
Doyumsuzluk değil oğlum, kazıklama var.
Koca hayır, kocaman olsun.
doyumsuzluk orada var asıl.
Kanka kazıklama var.
Anladın mı? Aldığım şey bu kadar olsun. Bir nargile içelim koyalım masaya.
Hayır oğlum.
Anladın mı? Böyle bir şey var abi. Masaya nargile koyuyorlar, birbirlerini görmüyorlar sohbet ederken.
Aynen öyle.
Kanka neredesin falan oluyor çocuk ya.
Kanka adam şey diyor oğlum.
Niye böyle bir şey var?
Sizin ventiniz diyor bizim orada orta boy diyor. Adamların
Aynen tam tersini söylüyorum.
Aynen tam tersi evet.
porsiyonları daha büyük kanka.
Aynen.
<laughs>
Evet.
Yanlış anlayıp sinirlendi olaya.
Mesela ciddiyim o
Evet kanka sinirlendim. Özür diliyorum.
Hayır ama o da doğru yani.
Evet. Ay, lütfen.
yani hani her şey hani McDonald's'ta o aldığın orta boy patatesten söylediğim pizzaya kadar hani her şeyin orada boyutu daha fazla. Mesela ben şunu bile fark ettim. Orada medium aldığım bir tişörte girerken mesela burada medium aldığım bir tişörte asla giremiyorum. Hani öyle bir fark çok var. Hani orada bir X large tişört alıyorsun, buranın üç X large gibi oluyor yani.
İnsanlar kilolu değil mi?
Ama Kanada'nın ins Kanadalı'nın genetiği şey değil mi?
İnsanlar büyük, aynen. Ya herkes hayvan gibi yiyor.
Büyük.
Benim mesela <laughs> bir arkadaşım bir gün eksi otuz beşe çıkacaktı. Karayipli kendisi. Hiç alışık değil herif.
Şey sıcak çikolatanın içine böyle bir kalıp tereyağı attı. Onu karıştırıp içti sıcak tutsun diye mesela.
Çok mantıklı ve çok keyifli bir şeye benziyor bu arada.
İşte böyle herkes kilo alıyor yani.
Benim canım istedi şu anda. Ama yani ama eksi otuz beş diyorsun abi, biz burada eksi ikide bizim kıçımız donuyor. Arkadaşlar bugün konuşacaklarımız bu şekildeydi. Umarım sizin de hem için bilgilendirici hem de keyifli bir sohbet olmuştur diye diliyorum. Geldiğin için teşekkür ederim kankacığım.
Rica ederim kankacığım.
Ee, sohbetine bizi şenlendirdin. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.